Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Car Parking bölüm iki. Gördüğünüz gibi arabaları değiştirdik. Ama takas yapmadım. Bu seferlik yaptık. Ben onun arabasına bindim. O da benim arabaya bindi. Geziyorduk. Video çekelim dedik. Gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar diyor. Başlayalım mı isterseniz? Lan bu niye buraya? Do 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 do. Gel hadi. Niye durdu? Al gitti araba. Şurada durdu niye? Para mı alıyor? Ne yapıyor? O ne? Dolar işareti o. Lan evim niye olmaz? Evim var benim. Evet arkadaşlar, kardeşim yanımda, kar- bebek kardeşim, sesi gelebilir. Gör, sesi gelebilir. Kardeşim bebek yanımda bir <laughs> yayıyor. Eyüp sus da video çekek ya. Bebeksin. Aba. Gitti araba gitti. Bastı o bastı. Ben de geliyorum. iki yüz binlik motor aldım. Oo, ses geçirmez. Bakalım. O do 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 do. Ama oha. Oha. Oha oha, çok kötü çok kötü çok kötü. Bu olamaz. Nerede o? Çok fena kaza.
Drift geldi mi? Çok kötü uçtu. Şimdi
Abi ay. Gel.
ya o ya direkt o yol düz olsa üç yüze basacağım da olmuyor ki. Heh, düz şurada basalım.
A.
Lan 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 lan.
B.
Bu dünya burada bitiyor. O nerede? Bekle. Ben bu araba çok kötü uçuyor. Düz yoldan döneceğizmiş. Yola bakın. Ona göre. Eyüp zıplama. Evet arkadaşlar. Eğer yorumlarda yazarsanız iyi olur. Yorum yaparsanız. Bir de çok kötü araba sürdüğümü biliyorum. Çok kötü. Yani nasıl diyeyim? Bot gelir bile. Bot gelir sürer. Aynı benim şekilde. Botla aynı şekilde şey yap. Sürüyor mu? Sürüyor mu? Sürüyor mu? Aman o nerede? Onu bıraktık ha. Aa, oyundan çıkmış. Neden? Neyse size bir şey göstereceğim. Gidelim. Aha. Evet. Aha bu. Burada arkadaşlar göstereyim de. Burada benim param bu kadar birikti. Size söyleyeyim. Bakın dört yüz otuz bir bin birikmiş. dört yüz otuz bir.
Daha dört yüz otuz bir bin en şeylik neydi? Para, ben onu bir milyon biriktireceğim. dört yüz otuz bir bin yaptım. Ben onu bir milyon motor hasarı devre dışı. on lira vermem mi? Hayır hayır, iki eksi gitti olsun. Ben şurada basmam mı? Hadi üç yüz, hadi üç yüz. Lan lan lan. Araba ne ara oldu lan? Evi, oyunda evim. Çok saçma cümle kuruyorum. Neden neden ya? Konuşamıyorum. Ben çok kötü he, bir sürücüyüm. Baksana. Araba çok kötü halde. yedi dakika olmuş iyi.
Abi.
Ne oldu?
Hı.
Ne? O açılmaz. Evet arkadaşlar. Polis. Dı dı dı. Bilmiyorum vallahi, sen niye oynadın? Ben bilmem. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar üç milyon param var. O daha yeni kanka işte W olan var ya arkadaşım. Onunla ben Mercedes aldım. sekiz yüz bin olan bu arabaya takas ettim. Ben bunu bir şimdi ben ama bu ne ara açıldı lan? Oy, iyi duruyor. Ay. Jantlar siyah. Dumanı boş ver araba.
Beyaz olsun önce. Gri değil. Heh, oldu. Aynen bu iyi. Jant, ben bunu satarım da. Ben hiç çizim yapmayı bilmiyorum. Bu adam nasıl yaptı? Bir deneyeyim çizimi. Baksan kol bile yapmış. Bu nasıl çizim yapıyor? Oy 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 oy. Bu ne? He. Kırmızı. Yüksek. Bütün araba bununla kap. Ah.
Ya yo.
Neyse ben bunu satarım ya. Satarım ben bunu bir milyona. Bu arabanın değeri bir milyon varsa. Yani. Ha honey, ha honey. Bebeksin. Hello Queen, Kam, Hello Queen, Kamil Koç W. Devam edelim. Şehir dedik, yedi bin beş yüz on kişi var. Su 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 su. Eyüp. Yapma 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 yapma. Videomuz on beş dakika falan sürer arkadaşlar. Japon Japon G T R. Bu ne ya? Yeni lastikler. üç bin gitti, niye? Yeni lastik almak istemiyorum ben. Allah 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 Allah. Bundan değil mi? Ya ben neden bu kadar kötü sürüyorum? Şuradan da aşağı. Lan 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 lan. Ah! Şurada tamir ettirek. Tamir edelim.
Herkese biliyor. Allah o ne? Allah Allah. Bak heyecanlandım. Lamborghini görünce ışınlan, ışınlandım diyor. Bugatti'ymiş. Ferrari. Alırım la ben bunu. Bence üç milyon. üç milyon. Şimdi. Bu neredesin? E, e, e. üç milyon. Yok diyorsun. Ha, ne alaka? Ya şöyle direkt koy gitsin. Fiyat üç milyon. Ya bak baka girdi gene, gene baka. Lan niye baka giriyor? Ne oluyor? Bak. Ha şükür. Bir milyon eder bu arabanın değeri. Porsche. Bu araba cidden. He, dokuz yüz bin bedava. dokuz yüz bin lira. Oo, Ronaldo var. Siz çizim. Lan internet gitti. Lan internet gitti lan. Lan yüz K nereye gitti? Neyse arkadaşlar. Abone olmalı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.